Biliyorsunuz bu hafta orta vadeli program e, açıklandı. Makro hedefler e, belirlendi. E, Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan da enflasyonu dize getirme hedefini e, ortaya koydu. Şimdi e, Merkez Bankası'nın açıkladığı, daha önce açıkladığı yüzde elli sekizlik yıl sonu, iki bin yirmi üç yıl sonu enflasyonu yüzde altmış beşe çekildi. E, şimdi bir de Sayın Erdoğan şey dedi, yani aslında bu yaşanan sorun, ekonomide yaşanan sorun, bu sorun ekonomik değil psikolojik dedi. Şimdi ben e, buradan Ümit Yaldız sana sormak istiyorum.
Eyvah.
E, şimdi senin bu psikolojiklere ilgin olduğunu da düşünüyorum.
Evet, var.
<laughs> Psikolojini, önce senin psikolojini sorayım, sorayım. Ekonomiyle ilgili psikolojini sormak istiyorum.
Yani e, ekonomiyle ilgili psikolojimiz çok bozuk tabii yani. Hani a- ekonomik asabımız, asfalyamız atık. İzmir İzmir deyişiyle.
De deyimiyle.
He, asfalyamız atık. Çünkü artık takip edemiyoruz. Yani ben artık e, yani söz gelimi dün mesela e, eve su söyledim. Damacana su. Ya her seferinde biraz daha fazlasını vermeye programlamışım.
Beşer beşer artıyor.
Yani ne oldu şimdi diyorsun. Yani mesela iki damacanayı üst üste, bir haftada bir damacana su bitiyor.
Aynen.
İki damacanayı üst üste alamaz hale gelmişiz. Yani e, hiçbir şey seni şaşırtmıyor.
Aynı fiyata alamıyorsun.
İşte fasulyenin yüz lira olması da seni şaşırtmıyor. Armudun iki yüz lira olması da seni şaşırtmıyor. Yani bir şeylere zam gelmiş oluyor. İşte ara mamuller, işte navlun fiyatları vesaire. Şimdi psikolojik diye bir şey, onu kabul etmem mümkün değil. Çünkü ortada gerçek bir devlet varsa bu devlet her şeyi yönetmeli, kontrol etmeli, belirlemeli. Yani raf fiyatlarını da belirlemeli, zam oranlarını, sahaya yansıyacak oranları da pazar fiyatlarına kadar denetleyebilmeli. Veya bunlarla mücadele edebilmeli, bunları kontrol edebilmeli, bunları yönetebilmeli. Yönetmek sadece orada işte üç yüz tane sandalyede oturup el kaldırıp indirmek ya da gecenin beşinde kararname çıkararak bir takım e, atamaları, tayinleri, terfileri yapmak değildir ki. Asıl yöneteceğiniz şey bu piyasadır. Piyasayı yönetebileceksiniz. Ama bunları da bilimsel, rasyonel değer olaylarla yöneteceksiniz. Bankaların e, hamlelerini yönetebileceksiniz. Bankalardaki kredilerin neden çözülemediğini, neden vatandaşa ulaşamadığını yöneteceksiniz. Şimdi ben e, işte e, dün bir, bir, bir başka bir sohbette de örnek verdim. Yani Türkiye iki bin yirmi sonundan iki bin yirmi üçün ortasına kadar N A S ekonomisiyle yönetildi.
Evet.
Yani psikolojikse oraya bir bakmak lazım. Nasıl bir psikoloji? O, oradan bir denildi ki şu var, bu var. Merkez Bankası faizleri yüzde onun altına çekildi. Yani bilimsel, tüm dünyanın kabul ettiği bilimsel kurallara aykırı bir şekilde şimdi ne, tekrar rasyonel politikalara dönüldü. Aradan üç sene yaklaşık biz N A S ekonomisiyle yönetildik. Bu arada ne kadar zarara uğradık? Türkiye ekonomisi ne kaybetti? Vatandaş hangi bedeli ödedi? Bunlar belli değil. Bunların sorumlusu kim? Bunlar belli değil.
Yani o psikolojikse bizim psikolojimizde birileri oynuyor. Bugün nas var deniyor. Yarın nas yok, normal faiz var deniyor.
E şimdi dün kur korumalı mevduat diye bir şey ortaya atıldı. Hani dün dediğim işte iki sene önce, bir buçuk iki sene oldu değil mi?
Oldu.
Ee, ve şu an toplam mevduatın yüzde altmış sekizi döviz olarak K K M, dövize endeksli olarak K K M'de duruyor ve biliyorsun baş edemediler.
Şimdi
Şimdi dönülmeye çalışılıyor.
bakın sorun sorun psikolojik olabilir. Ben bu konuda çok da hani psikolojisi bozuk bir e, vatandaş olarak çok da konuşmak istemiyorum. Sorun psikolojik ol, olsa bile bu, bu vatandaşın psikolojisinden kaynaklanmıyor. Yönetenlerin psikolojisiyle ilgili. Bence oraya bir bakmak lazım. Oraya bir teşhis etmek lazım. Yani üç sene e, tüm dünyadaki bilimsel kurallara, ekonomi biliminin bize öğrettiği her şeye tezat bir yönetim sergileyip e, Türkiye'nin e, işte ne derler ona e, bütün o varlığını, varlığını, dengesini boz, bozduktan sonra işte başka bir şeyler söylemek, üç yüz altmış derece neredeyse çelişen, yüz seksen derece neredeyse çelişen e, uygulamalar yaptıktan sonra vatandaşın psikolojisi zaten bozulur.
Dengesini bozup tabii, tabii.
Yani çarşıya pazara çıkamaz oldu insanlar.
Peki
Alışveriş başlı başına bir korku ve bir endişe kaynağı oldu. Yani endişe katsayısı artmış, arttı bu vatandaşın.
ama Sayın Cumhurbaşkanı şöyle söylüyor, enflasyonu dize getireceğiz diyor.
Yani inşallah getirsin, tabii ki getirsin. Yani bu iş için seçildi, bu iş için görevlendirildi. İşi bu, işini yapsın. Yap, yapması noktasında bize düşen destek varsa biz de bunu verelim. Ama e, dize getireceğiz. Bugün öyle, yarın başka türlü. Biz dize gelsin. yirmi bir yıldır bu ülke e, Sayın Cumhurbaşkanı'na her şeyi verdi. Her türlü yetkiyi verdi. Her türlü makamı, mevkiyi, uçağı, efendim ödeneği, e, askeri, yani ne istiyorsa istedi. Artık yapsın bir şeyler. E, e, enflasyonu, sistemi değiştirdik.
Sistemi bile değiştirdik.
Ne istediyse Türkiye halkı Sayın Erdoğan ve partisine vermiştir. Şimdi Erdoğan ve partisinden bu işleri düzeltmesi, rayına koyması, enflasyonu mümkünse tek haneli rakamlara indirmesi, piyasada bolluk, bereket e, havasının, atmosferinin yaşanması, en azından bir e, vatandaşın iki hafta üst üste bir damacana suyu aynı fiyatla almasını, sağlamasını beklemek bizim hakkımız. Ben bunu söylüyorum.
Evet.
Yani bunun için ben Sayın Erdoğan'ı desteklemem gerekiyorsa ben destekleyeyim. Yeter ki işler düzelsin.